Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif ama çok lezzetli olan bir çikolatalı kek tarifi vermek istiyorum. Ee, ilk önce kek kalıbımı hazırladım. Yumuşak tereyağı sürdüm her yerine. Yalnız bunu her videomda belirtiyorum. Eritilmiş olmasın. Böyle oda ısısında olsun. Ve üzerine çok az un serpiyorum. Ve elimle böyle her yerine yayıyorum. Fazla kalan ununu döküyorum. Böylelikle kekimiz hiç yapışmadan çıkacaktır. Kek kalıbım hazır. Bunu bir kenara alıyorum artık. Fırınımı da ısıttım yüz yetmiş dereceye. O da hazır. Şimdi gereken malzemeler: yüz elli gram bitter çikolataya ihtiyacımız var. dört adet yumurta, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ve yine aynı bu bardakla, yani iki yüz milimlik bardakla bir dolu su bardağı un artı bir parmak kadar fazladan un. Yani bir buçuk değil, bir buçuğun da yarımı yani. Umarım anlatabilmişimdir. Ve bir paket sıvı kremaya ihtiyacımız var. iki yüz milimlik olanlar. Şimdi ilk olarak çikolatamı doğru, böyle küçük doğrayacağım. Ve mikrodalgada eriteceğim veya benmari usulü de eritebilirsiniz. Doğrama işlemi daha çabuk erimesini sağlıyor. İçerisinde sıvı yağ yok. Tek yani kalori yapacak şey krema. O da yani normal keklere göre bence daha az kalorili. Dokusu yumuşacık oluyor. Yoğun çikolata tadı geliyor yerken. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim yani. Çikolatam eridi gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerine toz şekeri ekliyorum. Ve yumurtaları. Ve bunları artık pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpacağım. Üzerine unumu ilave ediyorum. Tartısı olan arkadaşlar için tarifi net gramlı olarak da yazacağım. Ben tartı ol, tartısı olmayan arkadaşlar için tekrar bardak ölçü, bardakta ölçerek tarif vermek istedim. Vanilyamı ve kabartma tozumu da ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. En son sıvı kremayı ilave edeceğiz. Her zamanki gibi biraz şöyle bir karıştırıyorum ki çırpmaya başlayınca unumuz her yere sıçramasın. Karıştığından emin olduğumuz an bırakıyoruz. Çok çırpmıyoruz. Ve artık üzerine bir paket sıvı kremayı ilave ediyorum.
Tekrar dikkatli bir şekilde çırpıyoruz. Karıştığından emin olduktan sonra bırakıyoruz. Çok çırpmamıza gerek yok. Evet, kek harcımız hazır. Hazırladığım kek kalıbına harcımı döküyorum artık. Kek kalıbımı birkaç kez yere vuruyorum ki üzerindeki kabarcıklar çıksın. O yüzden yere vurduk, kabarcıklar çıksın. Şimdi ısıtılmış fırına yüz yetmiş dereceye verebiliriz artık. Yaklaşık otuz kırk dakikada pişecektir. Kekim otuz altı dakikadır fırındaydı. Pişmiş mi diye bakıyorum artık. Bir bıçak testi yapacağız. Bıçağım temiz çıkarsa pişmiş demektir. Evet, temiz gördüğünüz gibi. Bunu kekleriniz için her zaman yapın arkadaşlar. Çünkü kabardığına aldanmayın. İçi pişmemiş olabilir. O yüzden her zaman bıçak veya kürdan testi yapın. Temiz çıkarsa pişmiş demektir. Artık fırınımı kapatabilirim. Kekim pişmiş. İlk sıcaklığı çıksın. Kalıbından çıkartacağım. Kekimin ilk sıcaklığı gitti ve servis tabağıma aldım. Şimdi dilimleyip size dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, yoğun çikolata aromalı, nefis bir kek yani. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Zaten beğenmediğim hiçbir tarifi sizlere sunmuyorum arkadaşlar. Ama bu tarif gerçekten yani mükemmel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Henüz sıcak yani benim kestiğim an. Yine ışık problemi yaşıyorum. Evet, bu şekilde daha iyi sanırım. Umarım içini görüyorsunuzdur. Dokusu yumuşacık, sünger gibi. Yoğun çikolatalı, yani mükemmel bir kek. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyin ve lezzeti kendinizden görün diyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle diğer tüm tariflerimden haberdar olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.